Teknolojisi, patentli bir teknoloji. M P üç ve M P üç çalarlar devreye giriyor. O ürün piyasayı domine ediyor. Daha sonra iPod, ondan sonra akıllı cihazlar, şimdi işte Spotify vesaire buna benzer, e, streaming ürünleri. Bunlar piyasayı domine ediyorlar. İnsanların temel ihtiyacı değişiyor mu? Temel ihtiyacımız hep aynı. Yani yürürken, işte efendim parkta koşarken, e, işte evde bulaşık yıkarken müzik dinlemek istiyorsunuz ya da bir içeriğe erişmek istiyorsunuz. Bu içeriğiniz hep aynı. Teknolojiler de vardı bu arada ama bunu o ihtiyacı iyi saptayarak, e, ürüne dönüştürmek ayrı bir maharet içeriyor. Apple'dan önce de o teknolojiye erişimi olan birçok şirket vardı ama bunu ürüne dönüştürmek bambaşka bir yetkin, yetkinlik gerektiriyor. Şimdi burada teknolojiler genelde üniversitelerimizin elinde, bünyesinde, oradaki araştırmacılarımızın zihninde mevcut. Sanayimiz de aslında ihtiyaçları daha iyi belirleyebiliyor. Çünkü bunun tüketicisiyle, bunun kullanıcısıyla sürekli olarak muhataplar. Burada ne devreye giriyor? Bu iki yapıyı aslında bağdaştırabilecek, buradaki köprü görevini üstlenebilecek arayüzlere, e, ihtiyaç duyuyoruz. Bu da teknoloji transfer ofisleri. Şimdi TÜBİTAK olarak zaten birçok kurumumuzda bu teknoloji transfer ofislerini biz destekliyoruz. Bunların kurulmasını, faaliyetlerinin sürdürülmesine yönelik finansal desteklerimiz var. Bunun ötesinde Üniversite Sanayi İşbirliği'nde yürütülecek projeleri fonluyoruz. Buralarda sağladığımız destekler var. Sayın Hocam patent, yani bir teknolojiyi patentlemenin, e, öneminden bahsetti. Bunu ayrı bir rekabet unsuru olarak kullanmak çok önemli. İşte o listede önde çıkan, e, ülkelerin çoğu, e, bu patent aktivitesinde de ön sıralarda yer alıyor. E, burada özellikle üniversite araştırma merkezi gibi yerlerdeki patentli teknolojilerin kap-, e, sanayiye aktarılmasına yönelik programlarımız var. Bunların tamamını TÜBİTAK destekliyor. Neden destekliyoruz? Şimdi normalde işte biz kapitalist bir ekonomideyiz şu anda. Ee, devletin müdahale edip burada destek sağlamaması gerekiyor temel olarak baktığınız zaman ama piyasada bu tür projelere kaynak aktarılmasını engelleyen bir bozukluk var. Nedir? Bu Türkiye anlamında söylemiyorum. Bütün dünyada var. Nedir? Risk algısı. Yani, e, siz bir teknolojiyi görüyorsunuz ama onunla ilgili risk algınız yüksekse ona yatırım yapmaktan imtina edebiliyorsunuz. Kamu düzenleyici rolüyle burada devreye giriyor ve bu projeleri fonluyor. Bizim de temel olarak aslında yapmaya çalıştığımız şey budur. Destek programlarımızla aslında piyasanın buralara daha fazla kaynak aktarmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ben çok teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Aslında biz e, durum tespiti yaparken aynı zamanda geliştirme çareleriyle alakalı da e, hocalarımın da e, inisiyatifiyle geliştirme çareleri ile alakalı düşünceleri de almış olduk. E, aslında e, değerli katılımcılar, yani yol belli. Yani Nihayetinde e, ülkemiz açısından öncelikli alanlar var ki Cumhurbaşkanlığımızın Strateji Başkanlığı'nın öncelikli alanları, on birinci Kalkınma Planlarında ortaya konan öncelikli alanlar, yine e, özellikle YÖK'ün üniversitemize, e, üniversitelerimize e, çıkardığı öncelikli alanlar anlamında yetkinlik haritası, üniversitelerimizin kendi içerisinde yine e, yani e, gerek ülke gerek bölge açısından önemli gördükleri ve öncelikli alan olarak kendileri, kendilerine seçtikleri alanlar aslında baktığımız zaman e, bir anlamda bizim için yol haritası olmuş oluyor. Dolayısıyla bu noktada yine üniversitelerimizden e, yüksek lisans ve doktora düzeyindeki çalışmalar bu alanlara yoğunlaştırılırsa, sanayi e, yine özel sektör, e, yine kamu kuruluşları da bu alanlardaki çalışmalara destek verirse aslında bu birliktelik çok daha rahat, kolay ve ileriye yönelik e, fayda sağlayacak düzeyde gerçekleşebilir diye düşünüyoruz. Değerli e, katılımcılar, şu anda çok da fazla vaktimizi de aşmamak adına zaten e, bire on, bire, birde e, başlamayı istediğimiz toplantıya bire on geçe gibi, on iki geçe gibi başlayabildik. Dolayısıyla bir on on iki dakikalık daha eğer fırsatımız var ise, o kadar vaktimiz mümkünse şayet bir on on iki dakika içerisinde sizlerden gelecek soruları gerek yine benim yaptığım gibi ortaya da sorabilirsiniz veya hoca e, e, özellikle Belirli hocamızın cevaplaması anlamında e, Belirli hocamıza yönelteceğiniz sorular da olabilir. Bu kapsamda sizlerden soru bekliyorum. Buyurun. Mikrofonumuz var mıdır acaba? Mikrofonu uzatabilir miyiz?
Merhabalar Sayın Hocam. E, ismim Mert Gür. dokuz Eylül Üniversitesi Makine Mühendisliği programından bu sene mezun oldum. Şu anda özel bir şirkette Ar-Ge mühendisi olarak görev almaktayım. E, benim eleştirisel bir yorumum olacaktı bu konuda. E, iki hocanın da söylediği gibi geçmiş zamanlarda, e, geçmiş jenerasyonlarda siz susun, e, icat çıkartmayın tarzında olduğunu ve şimdi bunun değiştiği söyleniyor. Fakat e, benim şöyle bir eleştirim var. Maalesef hala lisans düzeyi için konuşuyorum bunu. Hala lisans düzeyinde bir e, araştırmaya dahil olabilmek çok zor. Ben bu mezun olmadan son dönemimde TÜBİTAK'ın Star Araştırmacı programında yer aldım. E, bu konuda da TÜBİTAK'a teşekkürlerimi sunuyorum beni uygun gördükleri için. E, fakat bu burs programı çok sınırlı sayıda öğrenciye verilen bir burs programıydı ve lisans düzeyindeyken hocalarımıza gittiğimizde siz vizelerinize çalışın. Bu sadece benim üniversitem için geçerli olan bir şey değil. Birçok farklı üniversitelerden arkadaşlarımla konuştuğumda da hep bu geri dönütleri aldım ben.
E, sadece vizelerinize çalışın, mezun olun, iş bulun tarzında geri dönütler alıyoruz hala. Bu konu hakkında neler yapılabilir? E, bu konu hakkındaki yorumlarınız nelerdir? Mesela ben kendi üniversitemde Depark'ın e, bu kadar öğrenciye yönelik olduğunu çok çok sonrasında öğrenebildim. Maalesef bu konuda da bize bir çok fazla bilgilendirme yapılmıyor mühendislik fakültesinde. E, bu konu hakkındaki yorumlarınızı ve görüşlerinizi merak ediyorum.
Ee, çok iyi anlayamadım sizin sesiniz çok boğuk geldi ama pardon. Ee, çok iyi anlayamadım, sesiniz çok boğuk geldi ama bir burs programından bahsettiniz ve bu burs programının daha yaygınlaştırılması noktasında neler yapılabilir konuştunuz herhalde. Yanlış yanlış anlamadıysam. Bir e, belirli bir hocamıza mı sordunuz yoksa? Yani, buyurun hocam.
Şimdi çalışıyor galiba. STAR evet, yeni bir program ama buna benzer şekilde mesela bizim Üniversite Sanayi İşbirliği Destek Programımız var. Daha önce sadece yüksek lisans ve doktora sonrası araştırmacılar e, bursiyer olabiliyorlardı. E, burada da mevzuatı değiştirdik. Artık e, iki yıl boyunca e, sadece lisans değil, ön lisans öğrencileri de, çünkü teknik meslek yüksekokullarında da e, ciddi bir potansiyel olduğunu değerlendiriyoruz. Ön lisans öğrencileri de bursiyer olarak e, çalışabilecekler, projelerde görev alabilecekler. Lisans öğrencileri de bursiyer olarak görev alabilecekler. E, süresi bizim diğer STAR e, programına göre daha uzun. iki yıl süreyle bu projelerde lisans öğrencilerimiz görev alabilecekler. Şahsi kanaatimi soruyorsanız bence e, lisans öğrencilerinin çok daha aktif olarak çalışma hayatına katılması gerekiyor. Ben ailem ticaretle uğraştığı için ortaokuldan başlayarak her yaz çıraklık yapmış bir insanım. O yüzden bunun yaşı olmadığını düşünüyorum. Teşekkürler.
Ama ben
Teşekkürler hocam. Ben tabii Star Wars programını e, kısmını anlamamıştım ismini. Tabii hocam sayesinde e, yani e, o kısmı öğrenebildim. Çünkü sesiniz çok boğuk gelmişti bana, anlayamadım orasını. Star programımız e, hocamın da dediği gibi lisans programı öğrencilerine özellikle e, hocalarımızın laboratuvar çalışmalarında katkı sağlaması noktasında verilen bir program. Hocam da zaten e, özetledi. Bu konudaki e, yani aslında güzel bir girişim, güzel bir başlangıç. E, muhtemelen bundan sonra bu programın daha geliştirilmesi noktasında zaten e, yani e, TÜBİTAK'ın da desteği e, devam edecektir diye düşünüyorum. E, başka e, soru...
Pardon, ben de Depark'la ilgili de bir arkadaşım Depark'la ilgili de bir sorusu olmuş galiba.
Pardon hocam.
Onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Tabii dokuz Eylül Üniversitesi Teknopark'ı e, iki bin on üç yılında kuruldu aslında. sekiz yıllık bir geçmişi var. Tabii ki başlangıç yıllarında o gelişim süreçlerinde e, belki o Ar-Ge kültürü ve inovasyon anlamında e, bir yapı oluşmamıştı ama şu anda son dört beş yıldır özellikle TÜBİTAK'ın farklı desteklerini de alarak çok yoğun bir şekilde birçok faaliyeti sürdürüyoruz. İşte en son az önce bahsettiğim gibi Bireysel Genç Girişimcilik Programı'nı yürütüyoruz. Daha önce iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında yürütmüştük. iki bin yirmi yılı Ekim ayından itibaren yine Big Sinerji adı altında Bireysel Genç Girişimcilik Programı'nı yürütüyoruz. Depark yürütücü kuruluş. Burada tabii TÜBİTAK'ın da e, radikal bazı değişiklikler yaptı. Artık e, mesela lisans öğrencileri eskiden sadece son sınıf e, ve bir yıl içerisinde lisansını bitirecek düzeyde öğrenciler başvururken şimdi ön lisans öğrencileri de başvurabiliyor. Hatta yaş sınırı da kaldırıldı. E, yani şu an Bireysel Genç Girişimcilik Programı hemen hemen herkese açık diyebiliriz. Tabii sadece Bireysel Genç Girişimcilik Programı'nı yürütmüyoruz. Depark bünyesinde e, Bambu Fikir Hızlandırma Ön Kuluçka Merkezimizde sürekli olarak e, girişimcilik eğitimleri düzenliyoruz ve bunların bazıları tematik alanlarda oluyor. Örneğin birkaç ay önce dijital oyun alanında bir e, girişimcilik programı, e, girişimcilik eğitim programı düzenledik. Hatta şu an yine çağrıda olan bir girişimcilik eğitim programımız var. Dijital oyun üzerine yine. Tabii o multidisipliner bir alan. Güzel sanatlar, işte Edebiyat Fakültesi, yazılım mühendisliği, farklı disiplinleri bir araya getiren bir alan. Orada da e, dijital oyun alanında biz stratejik bir alan olarak görüyoruz Depark DETTO olarak. Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Nükhet Hotar da çok destekliyor bu konuyu. E, İzmir zaten yazılımcılar için de özellikle son yıllarda bir cazibe merkezi. E, çok sayıda yazılımcı farklı farklı şehirlerden İzmir'e gelmek istiyor. Bunu da değerlendirerek bu alanda çeşitli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aslında farklı fakültelerde, kurumlarda sık sık yaygınlaştırma çalışmaları, iletişim çalışmalarımızı sürdürüyoruz ama tabii bunu daha da geliştirmek istiyoruz. Teşekkürler.
Değerli katılımcılar, süremizi hayli açtık. Bir soru daha alırım, almak istiyorum. Arkasından hocama iki dakikalık bir söz vereceğim. Yani ekleme yapması açısından arkasından da bitirmiş olacağız. Evet, son soruyu alabilir miyim? Mümkünse.
Ee, çok uzun zamandır konuşulan bir konu, sanayi ve e, kamunun bir araya gelmesi e, problemi. E, belli bir yolda kat edildi ama ben bu oturumdan özellikle e, bir üniversiteden yetkili işte hocalarımız var, çok değerli bilgiler paylaştılar ama ben burada sanayiciyi de görmek isterdim. Yani bu e, sandalyenin en azından iki tanesinde de bir sanayici, en azından başarı hikayesi, işte kamuyla sanayinin işbirliğini daha böyle canlı canlı anlatacak e, ve bize hap bilgiler verecek e, sanayi tarafında konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bunu öneri olarak sunayım istedim. E, sorum da şu şekilde olacak. E, biz e, üç kelimeyle ya da dört cümleyle şöyle söyleyeyim. E, kamuyla sanayinin işbirliği nasıl olmalı? Yani aklımızda kalacak ya da bize yol gösterecek böyle üç cümleyle açıklayabilirsek hocalarımız ya da e, diğer konuklarımız memnun olurum.
Evet, e, say, e, Sayın Hocam, herhalde hani bir, bir güzellik yarışmasına çıktığında sorarlar ya, elinizde bir sihirli değnek olsa